Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bedava eşya nasıl kazanılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın şu ağzımdaki şeyi gösteriyorum. Yani arkadaşlar şunu. Bunu size gösteriyorum arkadaşlar. Şu an arkadaşlar oyunun ismi ve oyunun e, resmi gelmiştir ekrana. Ve şimdi arkadaşlar biz de oyuna girelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Şimdi up'a basıyoruz. Up'a bastığımızda da Bob e, Bob'a e, Ç, Ç, Çafa basıyoruz. Sonra arkadaşlar Go'ya basıyoruz. Go. Şuna bastığımızda da sonra da şuna basıyoruz arkadaşlar. Geldik. Baya oyun donuyor arkadaşlar. Şöyle buraya geleceğiz. Sonra bakın arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Ne oluyor burada ya? <laughs> Resmen göremiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Oyun donduğu için bir şey resmen göremiyorum. Şimdi arkadaşlar sanki burada bir şey olacak. Ya. Şuraya geleyim. Aa yok ya. Ay bir şey düştü. Evet arkadaşlar, talka basıyoruz. Gördüğünüz gibi talka bastığımızda sonra böyle bir şey olacak. Okunuyor. Hadi be, artık okunsun. Ve şuralara bir şey gelecek herhalde. Şuna tıklayacağım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bende gelmiyor. Niye gelmiyor ben de bilmiyorum. Şu an yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bende çıkmadı ama sizden çıkacak. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir şey çıkacak. Oraya basacaksınız. Ama bende çıkmadığı için size maalesef gösteremiyorum. Maalesef arkadaşlar sadece e, burada bir şey çıkacak. Bir mesaj gibi. Ona bastığımızda direkt geliyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar ol- olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. <laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar sizleri çok ama çok seviyorum. Mutlaka kanalıma da abone olun arkadaşlar. O zaman bay bay.